Evet, karenin bu şekilde olması kesinlikle tesadüf değil. Spider-Man çizimim köşede görünsün diye ayarladım. Bunu dün çizdim. Ben küçükken sürekli Spider-Man çiziyordum. Spider-Man çizimlerimin olduğu özel bir dosya vardı. Dün de yeni kalemler almıştım. İşte alkol bazlı markerlar. Onları denemek için bunu çizmiştim. Videoda görünsün istedim. Aslında güzel de olmadı ama yine de görünsün. Normalde bu videodan önce bir tane vlog atmayı düşünüyordum dün. Çünkü ilginç bir şey oldu. Evet, kedi sahiplenmiştik dün. Bu aşamaları ben vlog çekmek istemiştim ama bir yandan işte yağmur yağıyordu. Yağmurdan kediyi korumaya çalışarak eve giderken bir yandan da kamerayla uğraşmak istemedim. O yüzden ne yazık ki video görüntüsü yok. Ama zaten kanalda gelecekte birçok kedi görüntüsü göreceğinizi tahmin edebiliyorum şu andan. Ayrıca çekilişle ilgili çok iyi geri bildirimler aldım. Sadece gelen takipçi veya abone sayısı değil bu. Çünkü yani onların birçoğunun geri gideceğinin farkındayım ama bana gelen mesajlar çok iyiydi ve böyle etkileşim çok hoşuma gitti. O yüzden bundan sonra kanalda çok daha fazla çekiliş olacağından emin olabilirsiniz. Çekilişler için de abone olabilirsiniz. Şimdilik ürün bazında söz vermiyorum ama gelecekte bu kanalda birçok çekiliş olacağına söz verebilirim size. Şimdi çekilişe geçelim. Az önce çekilişi yaptım ama çekilişe katılan, çıkan kişi beni takip etmemişti hiçbir mecradan. Instagram'dan da. Onun hani üzülmesin diye kim olduğunu göstermeyeceğim ama %100 eminim yani beni takip etmedi. Şimdi ikinciyi yapıyorum. Kayıttayız değil mi? Bu site rastgele bir yorum seçecek. Tamamen rastgele. 547 yorum var diyor. Feyzanur Göktaş. Beni takip ediyormuş. Feyzanur, sana ulaşmaya çalışacağım. Umarım ulaşabilirim. Yoksa bir hafta boyunca Feyzanur'a ulaşmaya çalışacağım. Yoksa yeni biri seçmem gerekir.